Merhabalar. Biruni Üniversite Hastanesi Beslenme Diyet Polikliniğinden diyetisyen Gamze Çakaloğlu. 1-31 Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı kapsamında meme kanserinde beslenme modeli nasıl olmalı? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Meme kanseri kadınlarda kanser tipleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Hayat boyu her 8 kadından birinin meme kanserine yakalanma riski vardır. Bilimsel gerçekler bizlere meme kanseri hastalarının sağlıklı ağırlıklarında olması gerektiğini ve vücut yağ oranlarının normal aralıklarda olmasının nüksleri engellediğini göstermektedir. Tanı ve devamında sağlıklı ve bireye uygun beslenme planı için tabağımızın yarısını sebze ve meyveler oluşturmalı. Sebzeler meyvelerden daha çok yer kaplamalı. Tam tahıllı ekmek tüketilmeli. Haftada 2-3 kez kuru baklagil tüketilmeli. Günlük beslenmemize 1 veya 2 yemek kaşığı kadar buğday, yulaf ezmesi, yulaf kepeği ekleyerek posa alınımı arttırılmalı. Kırmızı et tüketimi azaltılmalı. Haftada 2-3 kez 500 gramdan daha az kırmızı et tüketilmeli. Şeker ve şeker ilave edilerek hazırlanan reçel, marmelat, içecekler, hamur işlerinin tüketimi azaltılmalı. Yiyeceklerimizi hazırlarken soğuk sıkım natürel zeytinyağı kullanılmalı ve yemeklerimizi pişirirken sağlıklı pişirme teknikleri kullanılmalıdır. Omega 3 kaynakları arttırılmalı. Haftada 2-3 kez balık tüketilmeli. Bitkisel kaynak olarak da ceviz, fındık, badem, avokado, semizotu tüketilmelidir. Salam, sosis, sucuk gibi işlenmiş et ürünleri ve trans yağ içeren besinlerden uzak durulmalıdır. Meme kanseri hastaları osteoporoz riski altındadır. Bu nedenle kemik sağlığı göz önünde bulundurulup kalsiyum, K vitamini, fosfor, potasyum, magnezyum, çinko gibi besin öğeleri beslenmeye eklenmelidir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirebilmek için selenyum, zerdeçal, E vitamini, C vitamini ve resveratrol gibi antioksidan seviyesi yüksek vitamin ve mineraller yine beslenmemize eklenmelidir. Yeterli miktarda D vitamini alındığına emin olunmalı. Fiziksel aktivite doktorunuzun önerisi doğrultusunda artırılmalıdır. Günde 1-2 fincan yeşil çay tüketilmeli. Bununla birlikte bol miktarda su tüketilmelidir. Hormon reseptör pozitif meme kanseri hastalarında soya ve soya ürünlerini içeren yiyecekler günde 1-3 porsiyon kadar tüketilmeli. Keten tohumu ise günde 1-2 çay kaşığı kadar tüketilmeli. Düzenli tüketimi önerilmemektedir. Son olarak kemoterapi alınırken greyfurt, nar, böğürtlen, karadut, turunç, yıldız meyvesi ve karışık bitki çayları tüketilmemelidir.